Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Walking Dead The Ones Who Live'in ikinci sezonuna dair ipuçları ararken bununla ilgili bir detay almış olabiliriz. Çünkü son bölümde hikayede bir boşluk bırakılarak hikayenin devamı için yer açıldığı konuşuluyor. Hatta bu son bölümü izleyenler tarafından da fark edilen bir detay olduğu için daha da ilgi çekici. Hikayenin sadece ilginç ve heyecan verici olmakla kalmadığını, aynı zamanda duygusal bir karmaşa içerdiğini de belirtiyor final bölümünü izleyenler. Ayrıca bir karakterin ölümüne işaret eden röportajlar da bu duygusal yoğunluğu arttırıyor. Beklentiler yükseliyor, hikayenin detaylarına dair merakımız arttıkça arttı ve artık saatler kaldı. Bizler altıncı bölümün final olup olmadığını, ikinci sezon olup olmayacağını henüz bilmesek de bazı işaretler bu konuda umut verici gözüküyor. Sizlerle zaten bir önceki videomda da bu konuyla ilgili önemli gelişmelerden bahsetmiştim. Şimdi sizlerle Walking Dead The Ones Who Live'in altıncı bölümüne ve bu bölümün neler vaat ettiğine dair beklentilere dair konuşalım. Bu bölümün yayınlanmasına sadece saatler kaldı dediğim gibi bazı izleyiciler ve gazeteciler bölümün detaylarına dair önceden bilgi sahibi oldu. Bu da hikaye ve karakterler hakkında daha fazla spekülasyona yol açıyor. Bazı önemli gazeteciler dizinin son bölümü ve geleceği hakkında detayları paylaştı. Örneğin Brandon Davis bölümün duygusal yoğunluğundan bahsediyor. Bu dizinin ne kadar güçlü bir etki yarattığını gösteren detaylar arasında. Dizinin devamı hakkında spekülasyonlar devam ediyor. Scott Gimple gibi isimler serinin geleceği hakkında ipuçları veriyor ve Rick'in ölümü gibi önemli olaylar izleyiciler için büyük bir merak konusu olmaya devam edecek gibi. Bu tür gelişmeler dizinin hayranları için hem endişe hem de heyecan verici. Scott Gimple'ın Deadline web sitesine verdiği bir röportajda dile getirilen her şey mümkün sözleriyle de görebiliriz. Örneğin Rick son bölümde ölse dahi ikinci bir sezonun olasılığı var. Showrunner'a göre Rick'in ölümüne rağmen bir süre sonra bile olsa ikinci sezonun çıkma ihtimali bulunuyor. Showrunner'ın bu konuda konuşması oldukça endişe verici olsa da şahsen Rick'in ölmeyeceğini düşünüyorum. Odaklanmamız gereken şey ne olacağı ve bir devamının olup olmayacağı. Bu konuda inanılmaz bir şekilde ilerleme kaydedildi ve dünya değişikliğe uğradıkça planlar da buna göre değişti. Hatırlarsanız ilk planlar Universal'ın yapımcılığını üstlendiği ve daha sonrasında seri haline gelen Rick'in devam hikayesine dair filmleri içeriyordu. Rick'in öyküsünün sonu ölümüyle neticelense bile devam etmek için hala bir alan olduğunu gösteriyor. Bu durum T V Line sitesinde her hafta düzenlenen seanslarda okuyuculara sorularına verilen yanıtlarla da destekleniyor. Örneğin Chicago Fire ve Walking Dead serisi hakkında sorular sorulduğu bu alanda ilgi çekici olan bir soru var. altıncı bölüm sonrasında ortaya çıkacak bu soruda Walking Dead'in The Ones Who Live adlı bölümünün ikinci sezonun olup olmayacağı yönünde. A M C'den bu konuda henüz resmi bir açıklama gelmemiş olsa da The Ones Who Live önceden sınırlı bir dizi olarak tanımlanıyordu. Bu dizinin devamının olup olmayacağının henüz teyit edilmediğini de gösteriyor. Ama altıncı bölüm Rick ve Michonne'un hikayesini yüzde yüz sonuçlandırmamış, yani devamı için hala boşluklar var. Bu boşluklar dizinin başarılı olması halinde kullanılabilecek ve devam ettirilebilecek fırsatları barındırıyor. Bu yüzden de şöyle söyleyebiliriz, eğer ki bu röportaj doğruysa son bölümde her şey net bir şekilde sonuçlanmasa da devam edecek bir hikaye olacakmış. Gazeteciler ve izleyiciler eğer bu gerçekten son bölümse serinin uzun süreli hayranlarının bunu son derece dokunaklı bulacağını düşünüyor. Sonun aynı zamanda Heyecan verici, havalı ve güzel olabileceği de belirtiliyor. Bu iki olasılık arasında bir ikilem var ve dediğim gibi herkesin yanında hem mendilleri tutması gerekiyor. Duygusal anlar olacakmış görünüşe bakılacak olursa ve son bölüm Rick veya Michonne'la ilgili unutulmaz anların mini montajlarıyla doluymuş. Bu da hikayelerin sonunun yanı sıra bir devamının olabileceğini de işaret ediyor. Çünkü çok fazla ipucu varmış. Bir sonraki konuysa The Direct web sitesinin ikinci sezonun olasılığı üzerine yazdığı makale. Bu makale Scott Gimple'ın Deadline'da Rick'in ölümüyle bile devam etme ihtimalini açıkça bıraktığı belirtilen bir röportajı ele alıyor. Bu ilginç, Walking Dead Rick Grimes olmadan devam edebilir mi konuları hakkında bir tartışma konusu yarattı. Bazıları Scott Gimple'ın bu konudaki yorumlarının sadece hayranları kızdırmak için yapılmış bir şaka olabileceğini düşünüyor. Rick'in öldürülmesi bazıları için kabul edilmesi zor bir senaryo ama genel olarak Rick'in ölümünün hikayeye katkı sağlamayacağı düşünülüyor. Ayrıca Scott Gimple'ın tüm karakterleri bir araya getirme hayalinden de bahsedilmiş. Eğer ki Rick dizide ölmüş olsaydı zaten onun hikayesini bilmek ve buna rağmen birleştirme planları yapmak zor olurdu. Rick olmadan bir toplantının anlamı bence olmazdı. Bu nedenle Rick'in ölümüne dair endişeleri olanlara bu ihtimalin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat çeken bir başka nokta ise A M C'nin pazarlama stratejisi. Bir sosyal medya kullanıcısı A M C'nin The Ones Who Live'in altıncı bölümü için yaptığı pazarlamanın bu bölümün serinin veya sezonun son bölümü olmadığını ima ettiğini belirtiyor. Genellikle bir sezonun sonu için sezon finali ifadesi kullanırken burada böyle ibare kullanılmadı. Bu daha fazla bölümün olabileceğine dair bir ipucu olabilir. Açıkçası bu konuda daha fazla bilgiye yakında ulaşacağız. Bu konuda zaten ciddi ipuçları söz konusu, bununla ilgili sizlerle bir video paylaşmıştım. Ama açık konuşmak gerekirse altıncı bölümün ardından ikinci bir sezonun geleceğine dair bir hissiyatım var. Bu yalnızca bir tahmin olsa da olumlu sinyallerin varlığı bu düşüncemi destekliyor gibi gözüküyor. A M C'nin bazı sonuçlara ulaştığı ve insanlardan geri bildirim aldığına dair haberler yayılmış durumda. Anketlerin yapılması yöneticilerin belki de ikinci sezon hakkında bir karar almış olabileceklerini düşündürüyor. Bu karar henüz kamuoyuyla paylaşılmamış olsa da yakın bir zamanda açıklanabilir. İkinci sezonun olasılığı bence giderek daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Bu boşluk önümüzdeki günlerde konuşulacak bir konu olacak dediğim gibi altıncı bölüm yayınlandığında ikinci sezonda ne olabileceğine dair yorumlarımı da paylaşacağım. Eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız sizlerle pek çok önemli içerik ve analiz paylaşmaya devam ediyorum. Bütün bunlardan haberdar olmak istiyorsanız sizler de kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bildirim ziline basarak yayınlayacak olduğum bütün içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.